yeni görev alan arkadaşlarıma ve bugüne kadar Antalya Spor'a her anlamda maddi manevi katkıda bulunan gönüllülerimizle dahil olmak üzere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Müzik Antalya'mızın gururu, Antalya Spor'umuzun yeni çiçeğe burnunda başkanı Sinan Bostapı'ya şahsında bütün yönetime teşekkür ediyorum. Gönülden başarılar diliyorum. Bizim gibi değerli bir ismin, bizim yanımızda olması, arkamızda olması, bizi desteklemesi, Antalya Spor'u desteklemesi, Antalya Spor'a bu kadar gönülden sevdalı olması muhteşem bir şey. Antalya bir dünya kenti, Antalya Spor'a da dünya kenti kimliğiyle beraber daha üst sıralarda ve Avrupa Liglerinde olması gerektiğine inanıyorum. Sizlerin varlığıyla güçlüyüz, inşallah daha da güçlü olacağız. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmaz taşerleriniz daim olsun.